Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara Java'da 1.20'de kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlarım. Hadi bakalım, şimdi hemen buradan seri bir şekilde benim merkeze gitmem lazım. 30 tane gold alacağım. Bir demir kılıç, bir rejenerasyon kafalık, ondan sonra deri set falan bir şeyler alır. Ondan sonra giderim. Buradan bunu aldım, buradan bunu aldım, sonra buradan bunu aldım, sonra buradan da bunu aldım ve bir sürü malzemeyi aldık abi. Gidiyoruz şimdi. Bunu da buraya aldık. Abicim sen burayı kapatmadın mı? Olsun, kapatma. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Eyvah, bizim takım arkadaşı hızlı yol yapmayı bilmiyor galiba. Ve yapacak bir şey yok, düştü. <laughs> Abi benim takım arkadaşlarımı bilerek özellikle mi böyle <laughs> gönderiyor oyun bana, anlamadım ki yani. <laughs> Abi çok iyi. Gerçekten. <laughs> Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen 3, akşam 8, 2 tane canlı yayınımız var. <laughs> Canlı yayınlara mutlaka gelin. Çok eğlenirsiniz, çok gülersiniz canlı yayınlarda. Kahkaha atarsınız, eğlenirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi hemen buradan bir yan taraflara doğru geçelim şöyle bir. Hemen ondan sonra. O kırmızı ne yapıyor orada? Sarı ne yapıyor? Sarı AFK. Sarının gelmesini beklerim. Şimdi hemen gitmeyelim. O AFK'ymış, hemen gidip keselim falan yapmayalım. Ondan sonra sarının gelmesini bekleriz. Önce bir turuncuya, yok pardon, mora mı gitsek acaba? Kırmızıya mı gitsek? Nereye gitsek? Bu nereye gidiyor? Bu ne yapıyor? E sen nereye gidiyorsun ki? Sen orada <laughs> yerler ki. Seni orada keserler. Gitme sen istiyorsan yani. Bence gitmemelisin. <laughs> Bence gitmemelisin kardeşim yani. Benden sana abi tavsiyesi. Sen orada keserler diye düşünüyorum ben. Yani orada keserler seni. Birazdan da şimdi kesildiği yerin aşağıda yazar. Evet. <laughs> Biliyordum böyle bir şey olacağını. Hemen şimdi buradan bir sürü malzemeyi aldık abi. Ondan sonra keyfimize bakacağız base'e döndükten sonra. Şimdi evet, ne oldu? Abi bir dakika, biri geldi. Baltayla mı geldin? Olmaz öyle balta. Balta olmaz. Balta olmaz. Balta olmaz. Gelsene, bir şey deneyeceğim. Gel bir şey deneyeceğim, gel. Gel bir şey deneyeceğim. Gel bir şey deneyeceğim. Gel bir şey deneyeceğim. Gel bir şey deneyeceğim, gel. Gel bir şey deneyeceğim. Oo gitti. İlk killimizi aldık. Hemen şimdi buradan base'imize dönelim bir. Ondan sonra şöyle güzel güzel oynayalım. Evet, base'e döndük. Döndük base'e. Döndük abi, döndük döndük döndük. Şimdi hemen şöyle seriden ne yapalım biliyor musun? Şimdi buradan hemen koruma, keskinlik, iki tane rejenerasyon bastıktan hemen sonra gelip ne yapıyorsun biliyor musun? Buradan bir tane pearl alıyorsun. Ne olur normal şimdi düşeriz falan. Takım arkadaşımız da böyle pek de iyi değil gibi sanki. Buradan da bir zincir setimi de aldım. Tamamdır. Şimdi rahatlıkla takımlara gidebilirim diye düşünüyorum. Şunlardan da aldım mı alamadım. Ne kadar çok kaçmayı planlayan bir arkadaşımızsın sen öyle. Evet, ne oldu, nereye gittin? Bir şey söyleyeceğim. Siz niye böyle şey yaptınız, sürekli böyle kapladınız etrafı bloklarla? Ne yapıyorsun? Oho. Oho. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bu adam umursamıyor bile. Kestim bu arada onu. Bu adam umursamıyor bile arkadaşlar. Ne oldu ya? Kimseye ben böyle rahat rahat vuramıyorum da.
Değişik oldu. Merhabalar, spawn oldunuz mu? Gelin. Şey diyeceğim. Bu diğer arkadaş bir daha spawn olmayacak mı? Kırmızı arkadaş. Kırmızı arkadaş neredesin sen? Spawn olduktan sonra bu kadar hızlı bir şekilde gittiğine göre yukarı gitmişsindir diye düşünüyorum. Bu tarafa mı gittin? Bu tarafa mı gittin? Hayır. Yan taraflara gitmiş. Evet. Mükemmel. Kardeşim ya şöyle bir şey söyleyeceğim. Sizin bu takım arkadaşınız sürekli altına blok koyarak koşuyordu. Ben dedim ki ya bu adam acaba niye böyle bir şey yapıyor? Aa, bizi kırdı adam. Hem de bu arkadaş bizi kırdı. Bu arkadaş kim biliyor musunuz? Daha demin şöyle yukarı doğru çıkıp hiç bizi umursamayan arkadaş var ya, bu oydu işte. <laughs> Bu arkadaş bizi hiç umursamamıştı, hatırlayın. Abi inanılmaz ya gerçekten. Rakipler bugün komik. Bugün rakipler komik abi, güzel. Komik rakipler iyi olur. Komik rakipler iyidir abi. Hemen buradan bir altı elma daha alalım mı? Altı elmayı nereden alıyoruz? Şuradan alıyoruz galiba. Blokları da buradan alıyoruz. Evet hadi gidelim. Bunları da böyle yaptık. Bunları da böyle yaptık. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Dostlar ne yapıyoruz dostlar? Hemen buradan biz şu şey arkadaşlar bir gidelim istiyorsanız. Bu AFK duran arkadaşlar biz bir gidelim mi? Ne yapalım? Orada öyle duruyor. Orada öyle çok da durmasın. Biz bir gidelim kardeşimize. Merhabalar. Merhabalar. Bir ateş topu gelmesin bana bak ha, durduk yerde. Durduk yerde bir ateş topu gelmesin. Uyandırmaya çalışalım. Uyan. Uyanmıyor. <laughs> Abi adam uyanmıyor ya. Abi adam uyandıramadık. Bir türlü uyandıramadık. Merhabalar. Uyan uyan. Buradayım. Oo, spam protection ne kadar fazla ya böyle. Uyan uyan. Uyan. Uyanmadı yok, uyanmadı. Uyanmadı yok, bir türlü uyandıramadık. O zaman biz bir kılıcımızı bir upgrade'leyelim abi şuradan. Kılıcımızı bir upgrade dedik şöyle. Tamamdır. Evet şimdi buradan ne yapacağız biliyor musunuz? Fazla upgrade edecek bir şey yok. Bir Iron Age falan yaparım muhtemelen. Ve birazcık da böyle şey alırım. Demir set falan alırım. Ondan sonra 2v1'e gitmeye çalışırız. Çünkü orada birazcık şey de yapmamız lazım arkadaşlar. Oraya girdiğimiz zaman TNT falan bırakırız. Belki orada bir işimize yarar TNT. TNT zaten işimize yarayacak tabii ki de. Bu niye kaçıyor? Tam ben kritik vurmaya konsantre olmuştum. <laughs> Çok iyi, çok iyi, tamamdır. Çok iyi, ben bunlara 2v1 girerim de orada bir kafalık falan almış. O geri tepmeme kafalı mıydı? Başka bir şey miydi ne bilmiyorum ama bir tane geri tepmeme kafalı, bir tane de böyle taretlerden etkilenmeme kafalı, o tarz bir şeyler vardı galiba. Hatırlıyorum da diğerini aldım, pek işe yaramadığını fark etmiştim sanırsam. Öyle bir şey olmuştu galiba. Evet gel bakayım bir. Heh, sen misin? Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, merhabalar, hoş geldiniz. Evet. Evet. Oyuncular nerelere tepiyor hiç fark etmiyoruz bile gerçekten. Acaba şey yapsam mı? Böyle ne onun ismi? Sürekli altın falan kassam mı acaba? Base'imdeki malzemelerin fazla çıkmasını sağlayacak ekipmanı bassam mı acaba diye düşünüyorum. Adam geliyor bu arada. Gelmesene arkamdan bir. Gelme ya. Gelme gelme, ne gerek var?
<laughs> Gelme gelme. Dur bakayım bir buradan da bir hemen demir zırh aldım abi. Demir zırhı da aldım. Şimdi buradan Pearl alayım abi ben. Ya da dur Iron Age yapayım şuradan bir. Şimdi bir Iron Age yaptım abi. Ondan sonra geldim buradan iki tane de Pearl aldım abi. Ondan sonra bir tane de altı elma. Birazcık daha bunlardan. Ondan sonra gidiyoruz. Let's go. Let's go kardeşim, let's go. Ne yaptınız? 2v1 gelmek ister misiniz? Aa, taret falan da almışlar. TNT şart oldu. TNT şart oldu arkadaşlar. Çünkü şey de almışlar. Taret falan da almışlar. O zaman ben bizim base'i bir güçlendireyim. Onların base'e giderken de bir yanıma böyle bir totem falan alırım. Rejenerasyon totemleri falan alırım. Ben bizim base'i bir güçlendireyim. Şey olaraktan böyle bir speed generator. Daha fazla hızlı çıkması için. Bir de üstüne ne yapayım biliyor musunuz? Bir de böyle bir altın çıkıyor. Pardon, diamond çıkıyordu ya. Ondan yapayım abi. Heh, gel bakayım sen bir gel gel gel. Gel bakayım bir. Gel bakayım. Elmas mı alıyorsun? Elmas alıyorsun da Ender Pearl ne yapacaksın? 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 <laughs> Ne yapacaksın Ender Pearl'ü, ne yapacaksın? Ender Pearl'ü ne yapacaksın? <laughs> Ya sonra diyorlar ki Erşen abi sen rakiplerle sürekli eğleniyorsun. Ya nasıl eğlenmeyeceksin ki? Baksana şunlara abi. Şunlarla nasıl eğlenmeyeceksin? Bunlarla eğlenmeyeceksin de ne yapacaksın? Heh, ben buradan bir sürü elmas alayım. O da yanıma gelsin. Evet, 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 evet. Sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? Aa, partikül çıkıyor çıkıyor. Bir şey olmuyor adama. Heh, tamamdır. Şimdi taretlerimizi alalım. Baksana arkamdan ok sıktı hemen. O şey totem. Yok, tam tersi olacaktı galiba. Benim totemleri almam lazım. Taret arkamdan ok sıktı. Evet. Evet, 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 evet. Şimdi iyi oldu. Buradan bir sürü elmasları alıyoruz abi. İki siteye yakında bir gold toplarız. Ondan sonra rakibe doğru gideriz. Neden? Çünkü abi oraya hemen rejenerasyon totemlerini bırakmam lazım. Bir yandan taretler, onların taretleri bana sıkacak. Bir yandan da tabii ki de böyle ben de uğraşacağım falan filan derken bayağı bir sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden hemen gidelim abi şuradan. Ne yaptı o? Rejenerasyon kafalı kaldı. Bana doğru geliyor derken düşüyordum az kalsın. <laughs> Ya abi ne oluyordu ya öyle? Tamamdır, madem öyle şunları da fullleyelim abi. Bunlar zaten full, bunlar da full. Iron Age de full. Sadece taretleri yapmadık abi. Merhabalar. Evet, TNT. Çok iyi. TNT gerçekten bayağı kuvvetli bir şey. TNT çok kuvvetli bir şey. O yüzden uzak durmak lazım. Ta böyle dibine kadar da girmemek gerekiyor. Ben şimdi buradan körlük totemi almak istiyorum. 3 tane almak, 4 tane aldım hadi. Tamamdır. Gelelim buradan TNT artı rejenerasyon alalım. Ondan sonra artık gidiyoruz abicim. Yalnız bayağı da bir malzeme veriyor bu hızlandırdıktan sonra. Çok iyi oluyor gerçekten. Evet, o zaman gitme vakti gelmiştir arkadaşlar. Hadi buradan 4 tane de bundan aldık. Sonra TNT.
Evet, TNT'ler. Örnek bir TNT kullanımı olması açısından şöyle bir yapalım abi. Bir sürü de bundan aldık. Oh, şundan da aldık. Bunlardan da aldık. Hepsinden aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Pearl alıyoruz. Ve gidiyoruz. Evet. Bence malzemeleri tam yeteri kadar aldık. Hiç öyle fazla abartı bir malzeme yok değil mi? <laughs> Siz ne yapıyorsunuz? Hey dur. Hey dur dur dur, bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur. <laughs> Aa dur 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 dur. TNT TNT TNT. Yanlışlıkla TNT koydum. Merhabalar TNT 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 gel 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 gel. Geldin. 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 Şöyle geldin. Bu taraflar. <laughs> TNT çok güçlü bir şey ya gerçekten. Şunları şöyle bırakalım. Şunları şöyle bırakalım. <laughs> Şu an etrafı görmüyor bak. Şu an etrafı görmüyor. Nerede olduğumu anlamadı bak. Bak bak bak, nerede olduğumu anlamadı bak. Nerede olduğumu anlamadı. Let's go. 16 kill ve 3 tane de bed kırmışız. Harika bir maçtı. Like atmayı, abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Canlı yayınlarda görüşürüz. Hoşçakalın.